Herkese merhaba, DerDieDasWelt YouTube kanalına hoş geldiniz. Tanımayanlar için ismim Sude. Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesinden 2022 yılında mezun oldum. Kısa bir süre pratisyen hekimlik yaptıktan sonra hekimlik kariyerime Almanya'da devam etme kararı aldım. Bu kararla birlikte sıfırdan Almanca öğrenmeye başladım ve aynı zamanda da denklik sürecini araştırmaya başladım. Ancak Almanya'da eyaletten eyalete değişen ve tamamen bilirkişiye bağlı bir denklik sistemi olduğu için biraz kafam karışmıştı açıkçası ve korkmuştum. Bu noktada da sınavsız denklik analizi yaptırmaya karar verdim. Sınavsız denklik analizi benim gibi Almanya'da hekimlik yapmak isteyen ama denklik sürecinin karışıklığından ve maliyetlerinden endişelenenler için eksiklerinizi önceden belirleyip buna göre bir yol haritası çizmenizi sağlıyor. Bu analiz eğitim geçmişinizi, varsa iş tecrübelerinizi ve sertifikalarınızı inceleyip potansiyel eksiklerinizi saptıyor ve buna yönelik çözüm önerilerinde bulunuyor. Peki sınavsız denklik analizi süreci nasıl işliyor? Öncelikle siz bütün belgelerinizi toplayıp ekibe iletiyorsunuz. Sonrasında belgelerinizle alakalı detaylı bir analiz işlemi yapılıyor. Burada eksikleriniz saptandıktan sonra ise sizinle bir toplantı gerçekleştirilerek size eksiklerinizden bahsediliyor ve buna yönelik çözüm önerileri sunuluyor. Son adım olaraksa çözüm önerilerine dayalı olarak topladığınız ekstra belgeler inceleniyor ve sizin için en uygun yola karar veriliyor. Ben belgelerimi 23 Mart tarihinde analiz ekibine ilettim. 23 Mayıs'ta ise analizim sonuçlandı ve bir toplantı gerçekleştirdik. Bu toplantıda bana potansiyel eksiklerimden bahsedildi ve bunları tamamlamak için neler yapmam gerektiği anlatıldı. Ben de şu anda eksik çıkan belgelerimi toparlama sürecindeyim. Tabii ki bu sürecin uzunluğu kişiden kişiye göre değişebilir. Siz de kendiniz için daha detaylı bilgi almak isterseniz DerDieDasWelt ekibiyle iletişime geçerek bilgi alabilir ve analizinizi yaptırabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.